Dun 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 dun. Amına. Kimse gelmeyecek abi. Kenan'ın yayınlarına kimse gelmiyor. Nedense. Yuhum geldi. Hadi Kenan şu ballı eski hesabında bir iki üç kişi gelsin ya. Ya da yayını paylaşayım lan. Başka türlü kimse gelmeyecek. Dun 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 dun. otuz bir çekmek. Dun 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 dun. O bir like oldu. Dur ben like atabiliyor muyum? Şu an yayında sıfır kişi ama like, like'lar geliyor nedense. Chat'e biri bir şey yazsa game ya. Yok yok, bir kişi geldi kanka. Mercimek. Aleykümselam kanka. Buna lan Phantom ikiye e, bu eleman chat'i görmem. Ne habersin da? İyiyim kanka da sizleri ilk defa görün bunu oğlum. Bakayım ana kanallara ne var ne yok. Kanka ben, ben Ahmet ismimi değiştim. Ha Ahmet. Bizim Ahmet oğlum bu, tamam. Lan Ahmet'i unutmuşum lan. Kanalı kaybettiğimden beridir hiç gör- konuşmadım şu Ahmet. Ama merak etme, Q Master takımına gireceğim tekrar. Kanka gir çık gir çık, bir gün sikeceğim seni. Arkadaşlar bir yayını paylaşın amına, kimse gelmiyor. Kenan'ın hesabı maşa iki bin yüz abonesi var, kimse gelmiyor abi. Kitlesi bok gibi. Yapmak istiyorum ama üşeniyorum. Lord Trap kanka sen kimsin Allah aşkına. Ama merak etme. Tamam gir. Girmezsen bak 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 bak. Namluyu görüyor musun? Gene. Dur lan bak bak. Ee, bak bak çok zekice bir şey yapacağım. Herkes aboneler. Tamam. Şu an sadece aboneler yapabiliyor bak. Bu YouTube'un bir taktiğidir kardeşim, bunu öğren.
Abi he, bu arada profilini yakıyor. Adamsın kanka. Kanka ben şimdi gidiyorum çünkü işlerim var. Görüşürüz canım benim. Lan yayını paylaş öyle git bari. Bir yarım saat falan ya da on beş dakika falan yaparım yayını. Şu an canım sıkıldı. Bugün cumaya gittim. Şeytana mercimek yedirdim. Dın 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 dın. Kenan bana sövüyor bir nedense. Kenan neden bana sövüyor? Kenan diyor ki abone abone mod kapat yazamıyorum. Lan oğlum niye abone moduna alıyorsun? Abicim millet yazmak için abone olsun, şu kanalı büyütek ya. Abi beş yok kaç ananı satayım. iki buçuk aydır bu kanalın abonesi hiç artmıyor. Bu çok sıkıntılı bir kanal bu. Ama gene de aldım. Bir de Kenan'a Brawl Pass alacağım ya. Bak şöyle yapıyorum. Telefona döşüyorum. Benim kanal çöktü. Bir hafta sonra anlıyorum. Abi lan Kenan, bir kişi var yayında. Ama bak Brawl Pass almazsam mega kostüm. Lan Lord Trap. Lan Lord Trap Kenan lan. Aa ben ne diyorum, bu Lord Trap kim? Ama bak Brawl Pass almazsam mega kostümde olur. Ya Brawl Pass daha ucuz. Oğlum ben ne diyorum, bu çocuk kim ya? Kenan'mış ama. Ya ke Kanka şu yayını paylaşabilir misin Allah seversen? Bir arkadaşım sana cimri dedi. Kim diyor? Kim diyor? Kim diyorsa doğru söylüyor. Dın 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 dın. Anlıyorum. Oğlum Brawl Stars, Bruce, Brawl Stars oğlum çok değişik dedim lan. Brawl Stars'ı sildim tamam mı? Geri yükledim dün beş yüz altı yüz kupa mı ne kastım oğlum. Minecraft'ta oynuyorum da. Abi Brawl Stars varken Minecraft oynanmıyor abi. Brawl Stars mükemmel oyun ya.
Şu an hardcore dünyamda. Abi sarmıyor yani. Bir de beta şu an. Sana beş K kupana hesap vermek. Yok sağ ol kanka. Ne yapayım oğlum? Zaten on tane dokuz on tane hesabım var. Brawl Stars'ta. Abicim ben sesi kapatmışım, kendi kendime konuşuyorum yarım saattir, kafamı sikeyim ya. <laughs> Kanka Doritos. Ee, Doritos. İsrail malı. Yani illa sövdüreceksin kendine. Oyuncak bu arada bu YouTube. Y T bak, kanalı sikme. Oyuncak. Yani gerçek değil. Yani bunu anlamak için üç I Q'ya ihtiyacın var. Saçım dalgona aşağı gibi. Bir de kola var yanımda. Kola da İsrail malı. Coca-Cola'ysa sıkıntı yok da. Bir kola le kolaysa yerim seni. Canım benim. üç kişiyiz. Allah'ını seven şu çete bir şey yazsın. Yemin ederim yarım saattir bir kişi. Ya Kenan kanka bu ne biçim hesap? <laughs> iki bin abonesi var. Yayına gelen bir kişi, iki kişi. Oğlum M C sürüm söyle dedim, söylemedim. Ya ben onun nereden bakıldığını biliyorum. Ben iki üç senedir oynamıyorum bu oyunu. Yeni başlamışım. Her şeyi unutmuşum amına. Bir hardcore. Oğlum daha önce hardcore oynamak için, tamam mı? E, mod yüklemen gerekiyordu. Şimdi bildiğin e, dünya oluşturda var abi, çok iyi ya. Allah'ını seven çete bir şey yaz. Lan sağ altta yazıyor zaten. Ha o mu? Onu deseydin ya kafatasını. Bir de benim Minecraft beta bu arada, Allah kahretsin. Happy Mod'dan yüklediğim için. Yani normal e, A P K yük- yüklenmiyor doğrusu çocuk.
FNAF. Hangi oyun yani? Minecraft. Bu FNAF ya. Oğlum FNAF kötü amına koyayım. Man oğlum FNAF'ın neresi iyi lan? Bir sek bir Security Breach miydi öyle bir şey. O oyun da o oyun çok güzeldi. Ben oynadım. Bir de Ruin, Ruin vardı, o da güzeldi. Onun dışında bütün oyunlar bok gibi abi. Yarrak gibi oyunlar. Ve yürüyemiyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Biri beni arıyor ama. Evet, iki dakika bir arkadaşla konuştum arkadaşlar. Aleykümselam, Ridvan gelmiş. Aha Ridvan. Bu arada Ridvan gerçekten Türkçe bir isimmiş abi. Ben Ridvan'ı böyle değişik bir karakter ismi sanıyordum. Gerçekten Türkiye'de öyle bir isim varmış, bunu öğrendim. Ee, vallahi ben de FNAF'çı olacağım. Olacağım. Sen aklına koydun, her şeyi yaparsın. Efe gelse ya Efe. Rıdvan diye isim varmış abi. Müttazamaza. Oğlum Rıdvan o profilini amına. O Juggernaut var. Bu arada ananı s- Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi altıya girdik, bunu söylemeyi unuttum. Bu arada iki bin yirmi altıya girince sadece o e, yıl iki bin yirmi beş ya, onun ismi artık iki bin yirmi altı oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sik değişmiyor. Yani iki bin yirmi beş bok gibi geçti. iki bin yirmi altı çok güzel geçecek diye bir söylenti. Yani onlar tam mal yani. Onları söyleyen maldır abi, özürlüdür. Oğlum Etiyopya'da iki bin on sekiz yılındaymış. Oha Etiyopya. <laughs> Etiyopya'da M S var. <laughs> Sonradan geliyor.
Rıdvan. Vallahi iki bin yirmi altı başım gibi geçer. Başın senin başına kurban olayım. üç kişi var yazmayan gay. Chat'e yazmayan gay. Benim dışımda ben yazamıyorum. Bu okulda bitmedi amına. Oğlum var ya şu an bizim bir haftadır okul tatili. Sürekli kar tatil veriyorlar. Ha şimdi önümüzdeki iki günde zaten otomatik e, tatil, üf sikeceğim ben bütün Türkiye'yi. Tövbe estağfurullah. Türkiye'yi severiz. Onun dışında bütün ülkelere sokmak istiyorum. E, Bir de Azerbaycan dışında. E, Bir de Türkler dışında. E, Oğlum e, sizde hava nasıl ah? Acil rapor verin. Oğlum e, kanka ay şimdi bir senedir konuşmadım arkadaşımla, ilk defa konuştum, sesi borazan gibi. Optimus Prime olmuş. E, bu arada size hava durumu rapor mu vereyim Rıdvan? E, yok e, Kenan. Hemen görüyorsun kardeşim yani. Van'dan Ara'nın amı gibi yağmış görüyorsun. Şu an hava var ya on sekiz derece. Dışarı çıktım mı saçım dondu ama. Bildiğin saçım böyle taş gibi oldu. Bir kişiyiz arkadaşlar. Bir daha yayın açmayacağım. Bu ne biçim hesap? Kenan bu ne biçim hesap kardeşim? Ben bu kitleyi nasıl büyüteceğim? O kadar he, video atmazsan böyle olur işte. Oğlum ben şu an inanılmaz üşengecim abi. Sınavlar da var. Bu hafta normalde full sınav olacaktı da. Yok yok sağ ol. Tamam o zaman Bropes'te vermem ama. O değil de param yok. Ben bu çocuğa nasıl Bropes alırım? Ya anamdan babamdan dilenirim alırım. Sen o sen onu sıkıntı etme. Oğlum benim abonenin hepsi yabancı. <laughs> Neden? Aa, doğru sen. Aa bu ananı satayım, bu hesap Azeri, Türk değil. Büyük sıkıntı kardeşim, çok sıkıntı. <sighs> Sıkıntı kardeşim ya. <sighs> Uykum var. Cuma'ya gittim, efkarlandım ve geldim, uykum geldi amına. Bugün cuma bayram günü arkadaşlar. Hepinizin cuması bay ee, kutlu olsun. iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altıya girdiğimiz hala inanmıyorum ya. Allah sana iş. <laughs> Sağ ol canım benim. Bunu Instagram'da da yazdım. Ben otuz bir çektim. Hop el telefon sola.
Benim amına koyayım bot var hesapta ama Kenan'da var aynısı. Eh, Ridvan çok açıklayıcı bir e, kelimeydi. Anladım ben. Şu tabancanın şu kısmını dur abi. Tabancanın şu kısmı tırnak makasıyla alsam ne olur? Çıkar mı? Yok. Ya, çık, kopmuyor. Ah. Ay bu ne? Tabanca normalde şöyle açılıyordu ama şu kısmı çıktığı için yapıştırdım bu kısmı yani. Açılmıyor şu an. Abi yeter. Bir şeyler yazın, kapatacağım yayını. Ye- yeter, hem hem uykum var hem açım, kafayı yiyeceğim şu an. Üh. Hadi abi ne olursun bir şeyler yazın. Sohbet edelim, ben çıkmak istiyorum şu an. Yat uyu zaman. <sighs> Aga be. Ulan Ridvan. Oldların göz ya- yaşlı. Eski hesapta bir ara yayın yapıyordum, uyumuştum ya. Çok cringe'ti, Allah kahretsin. Lan neden Kenan hesabını aldın? Ya Hırrem'in benim hesabım kapandı. Yani kapanmadı da çalındı. Ben de Kenan'ın hesabını çalmadım. Satın aldım. İstesem çalardım. Evet. Ama çalmadım, ben Müslümanım. Sizin Galatasaray'da Leroy Sané'nin bir yıl kaldı. Sizin e, çıta seneniz gidecek. Yenisi gelir. Ronaldo'yu Galatasaray'a çağıracağım ben. Kesin gelir. Ya hırı satın al almamışsın grup, grup hep o konuyu konuştuk. O gruba beni al, benim dedikodumu yapmayı benim dedikodumu yapmayı sikerim o götünüzü. Satın aldım kanka ben, o bana kanalını verdi, ben de ona Brawl Pass alacağım. Yani o mal dedikoducular ne diyorsa yani sikimde değil. Hepsinin kanalını sikerim.
Ya Ronaldo bok gele Galatasaray. Bro pes vermemişsin, foto delil var. Ya hırremen vereceğim, şu an param yok hırremen. At amına koyayım o gruba beni almazsan orospu çocuğusun. Allah'ım sen sabır. Şu da çıkmıyor, sikeceğim. Hadi çık. Bir de Brawl Pass yazmayı da bilmiyorum. Hırremen kim, bana mı diyorsun? La hırremen sensin. Hırremen'e bak ya. Adam sen bana küfür et ha şimdi, hadi götün yiyorsa iyi küfür et. Ben seni daha ben seni var ya. O elindeki telefonu o elindeki telefonu virüs yüklerim, o telefon patlar elinde amına. Ondan sonra siz gidin Muhammed Salah'ı alın. <laughs> Muhammed Salah. Oğlum Muhammed Salah neden yaşlanmıyor adam? Adam ya ben doğduğumdan beridir futbol oynuyor. Muhammed Salah ama adamdır ya. Adam adam. Keşke gelse amına. Bizim takımda şu an doğru dürüst bir oynayan bir tek Müst e, ne Müsterası amına. Osimhen var, başka bir şey yok. Adam Liverpool'dan ayrılmak istiyor. Muhammed Salah Pakistanlı mıydı? Ben kimseye küfür etmem, bu bu bir sene aman. Kenan'a sorsana kanka. Dün her şey gizli olan bir tane adamın var ya. Ş- e, Mısır mı? Oha. Ya Kenan şu Ertuğrul'a anlatsana kanka benim olayları. Ben şunu çıkarmaya çalışıyorum. E, efendim kardeşim. Ya oğlum dur lan. Birkaç Abu Kenan'ı moderatör ekleyeyim. Rıdvan sen de moderatör ol. Tamam. Lan Furkan gel edit versus atak oğlum, sikerim o götünü ben. <laughs> Şaka şaka. Gel kanka. Ama felaket felaket üşeniyorum. Bir de kaç bir iki bir buçuk aydır, yok lan abartmayayım. Aynen bir aydır edit yapmıyorum. İnşallah yapmamışımdır. Bak Ertuğrul bize bulaşma Mert diye bir velet vardı. Furkan onun hesabını ele geçirdi. Ele geçirtmedim. Normalde kapatacaktım da özür dilemese adamı direkt elindeki telefonu sikecek. Yani Ertuğrul. Güzel kardeşim.
Vallahi o kadar mal bir insan olduğun için var ya. Seninle konuşmama değmezsin. yirmi dört saat banladım, siktir et. Şu da bir çıkmadı, beni dellendiriyor. Kanka bizim Beşiktaş'ın Rafa Silva'ya alın ya, adam maça çıkmıyor. Rafa Silva gay. Ya hırrımın git bunu Galatasaray'ın başkanına sor. Bana niye soruyorsun, ben Galatasaray mıyım? Çık artık ananı. Dun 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 dun. Beni bir aramayın ya. Arkadaşlar yayını kapatıyorum, görüşürüz.